Ben sana aşığım. Biz. Aşığım ulan aşığım. Değilsin ulan. <laughs> Oyununa kaldığın yerden devam edebiliriz. Çünkü ben artık yokum. Senin parça parça etmem gerekirdi senin. Böyle. Yıldız diye biri yok. Adını almayacaksınız bundan sonra. Sen diye <güler> abla diyebiliyor muyuz? Das geçsin abla. Değil abla. Defolup gideceğim buralardan. Gitmezsem ne olur? Evet. Oh, oh, oh. Gücün üç kilolu karma mı yetti ha? Bir, iki, evet. üç. Selamun aleyküm. Evet. Kuzey döndü dolaştı. Kulübesine geri döndü. Evi 20 yılda ben beklerim bu yaylayı. Ne oldu? Oyuncağını kaybedince üzülüp peşinden mi geldi? Eşek gibi gideceksin. Sen gideceksin. Eşek gibi gideceksin. Sen gideceksin. Geleceğiz bakalım. Kuzey Yıldızı ilk aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show TV